Ermenistan açıktan açığa savaşa hazırlanıyor. Bir taraftan silahlanıyor, diğer yandan da Suriye'den, Irak'tan ve Lübnan'dan teröristleri Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklarına getiriyor. Savaş hazırlığındaki Ermenistan'ın yaptığı görüşmeler, anlaşmalar ve teröristlerin takviye rotaları sıradaki haberimizde.
Gün geçmiyor ki Ermenistan'ın bölge barışını tehdit eden yeni bir eylemi gündeme gelmesin. Bu kez iddialar çok daha vahim. Ermenistan'ın işgal ettiği Karabağ'da Azerbaycan'a karşı savaştırmak için Irak, Suriye ve Lübnan'dan terörist topladığı ortaya çıktı. Erivan yönetimi teröristleri Karabağ'a nakletmek için akıllara durgunluk veren yöntemler kullanıyor. Ermenistan'ın Bağdat Büyükelçisi Graçi Poladyan bölgedeki terörist grupların liderleriyle bir araya geldi ve onları teröristleri Karabağ'a göndermeye ikna etti. Graçi, nakil organizasyonu konusunda önce Irak Bölgesel Kürt Yönetimi yetkilileriyle görüştü. Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani bu plana karşı çıktı. Türkiye karşıtı eylemlerin içerisinde olmayacakları mesajını iletti. Ermenistan yetkilileri ardından Kürdistan Yurtseverler Birliği yöneticileriyle buluştu. Temmuz ayı sonunda gerçekleşen görüşmeye birliğin liderleri Lahur Şeyh Cengi ve Bafıl Talabani katıldı. Ermenistan tarafı Türkiye'nin Azerbaycan'a silahlı birlikler gönderdiğini iddia ederek teröristlerin Karabağ'a gönderilmesini istedi. Teklif kabul edildi. Görüşmenin ardından yüzlerce silahlı terörist Süleymaniye'den otobüslerle yola çıktı. İran sınırından geçilerek Sagiz şehrine ulaşıldı. Terörist grup Kirmanşah üzerinden de Azerbaycan'ın işgal edilmiş topraklarına intikal etti. Yüzlerce teröristin topraklarından geçmesine göz yuman İran'ın bu teröristlerin eğitimleri için de devreye girdiği belirtiliyor. Öyle ki İran Devrim Muhafızları yeni gelecek terörist grupların eğitimi için üs bile kurdu. Teröristler bu üsse İran Devrim Muhafızları tarafından eğitilip Karabağ'a gönderiliyor. Bu organizasyonla önümüzdeki dönemde binlerce teröristin Karabağ'a geçirilmesi bekleniyor. Erivan yönetiminin Karabağ Savaşı sırasında kullandığı taktiği bir kez daha uygulayacağı ve Azerbaycan'a karşı yine teröristleri ve paralı askerleri savaştıracağı belirtiliyor.